Bizatihi kıta Avrupa coğrafyasında şunu göstere göstere taşımış biri olarak asla unutmayacağım. Dedi ki yetersiz beslenmeden Türk çocukları artık fodul olmaya başladılar. Meral Hanım'ın geldiği siyasi cenah ve onun şahsi nezaketi işin dekoder versiyonunu söylemeye yetmez ama ben söylerim. Yetişmemişlik demek bu. Kısa boyluluk demek bu. Aptallık demek bu. Abi, ekonomik kriz buramıza kadar geldi. Artık hani bizi geçiyorum. Alttan gelen jenerasyon doğru düzgün beslenemediği için büyüyemiyor seviyesinde bir ekonomik krizden bahsediyorum.
Evet, korkunç.
Bu saatten sonra iktidar kalır mı kalmaz mı tartışmaların hepsi safsatadır. Hepsi.